İşi benzeri olmayan bir başarı.
Sen az önce niye o kadar çok acele ettin? Ben hala o öteki oyundayım.
Vallahi bilemedim. Hangisinde?
Beyler.
Kar doksan sekizde adama vurdu mu?
İlk yer,
Hangarları alın. Hemen hangarları alın.
ilk girdiğimiz zaman.
Ben bu Ankara'yı alayım.
Hangarları hemen alın gidin.
E ya şimdi insan kafa görünce bir de Kar doksan sekiz ve M dört elinde olunca dayanamıyorsun ha. Anlatamazsın sana.
Buraya illa ki inen olmuştur. Göremeseniz bile inen olmuştur. Dikkat.
İnsanlar bakkala gelirler. Bakkala girmemişler.
Abi yakın oynayın. Yok, öbür tarafına gitmiş olabilirler. Burası sıkıntı. Buradan kimin nereden çıkacağı belli olmuyor.
Seni çağırdım niye gelmedin? Dört numara.
O zaman?
Az önce çağırdım gelmedin. Hazır yanlışlıkla aynı yöne düştü.
Yok canım, daha neler. Çağırsan ben gelirim.
İstek attım gelmedi. Hepsini attım beraber oynadık.
Ben o zaman oyuna başlamıştım. Yine mi öldünüz?
Hmm. Valla okulda öldü.
<laughs>
Şimdi bize silah vermediler. Onlara verdiler, yapacak bir şey yok.
Allah'ım o ne ya?
Burada M yedi yüz var.
Bir saattir geziyorum, zor pompalı buldum ya. Var mı böyle bir şey?
Ama ben yedi yüz altmış iki olmuşum.
Yan kokusunu alacaksın ya.
Kokusu da var he. Wow.
Ee,
Abi A K M var burada, A K M.
I got supplies.
A K M var işaret attığım yerde.
I got supplies.
Marked a location. Marked a location.
Ya burada biraz silah biraz zor verecek sanki.
Buradan köprü mü tutacağız? Bir numara.
Olabilir, bakabiliriz.
Numara bir daha iyi.
Allah belanı versin.
Zar zor yelekle kask buldum. Bu da zar zor ha.
Benim her şeyim full ya.
Şaka yapsın.
Yok çok ciddiyim.
Şans şans. Ya sen o eve gitmişsen diğer eve gidiyorsan orada loot çıkıyor.
I got supplies.
No, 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 no.
Otomatik susturucu isteyen var mı?
Yok reis.
Olsa alırım.
Ha, silah.
Al yanına.
Tamam.
Çantanda yer varsa.
Aldım ya.
Kaç numarası?
Tamam abi. Üç.
Tamam abi. Teşekkür ettim şimdi.
Rica ederim. İnsanı.
Yok abi burada silah milah hiçbir şey vermiyor.
Scar var burada.
Zor zor M yedi yüz altmış iki buldum.
I got supplies.
Bot mu geldi ya? Neredesin lan bot?
Buraya bot da gelmez. <laughs> Bot da gelmez ya.
Yok ya, normalde geliyor.
Şakalaşıyorum yani silah vermedi ya ona diyorum ben. Bot da gelmez diyorum.
Hı.
Scar aldınız mı?
Botları takip etmek lazım.
Burada sa sa- sağlık çantası var ha.
Marked a location.
Aman abi bir tane çanta vermedi ya. <laughs> Piçe bak, her şeyi fullledi.
Kayıttayım. Küfür etmemeye çalışırsanız sevinirim.
Tamam reis, kusura bakma.
Araç yok galiba değil mi? İyi, alan dibimizde zaten. Yine çok çabuk alan öldü ya. kırk altı kişi kaldı.
Bizim gibi mesela düştüğümüz gibi ölüyor ya.
Köprüye doğru oynayalım hemen.
Toplanın.
Hayır.
Üç numara susturucu yanında mı?
Toplanın.
Yanımda yanımda aldım.
Gel.
Buralarda normalde araba olurdu. İndirmemişler bu defa.
Buraya biri girmiş. Buralar biri gire gire gitmiş.
Keşke,
Sen ne kasıyor?
keşke bir araba baksaydın ya, bir numara.
Yok ki burada araba. Baktım bir tane buggy var.
Yok, önünde buggy vardı ya. He, onunla bir baksaydın ya. Ben bakarım gerçi ya. Ben geldim geldim.
Alandayız diye şey yaptım. Alandayız diye gerek duymadım.
Tamam, sıkıntı yok.
Zaten önümüzde adam olabilir. Bir
Yok, bot giymiştir ya. Bana bot geldi ya, senin tarafından geldi koşarak.
var var bir, bir buggy daha var burada.
Tamam, ben birini alıyorum o zaman. Burada bot mu var? Reis seni böyle bırakıyorum. Öteki arkadaşı alıyorum.
Ha, geldim geldim ben de. Geldim sayılır.
Gel biz seninle gezmeye gidelim.
Buraya bot girmiş aynen.
Tamam da. Şurada da bir buggy var.
Aynen, onlar onu alsın. Biz öndeki evlere bakalım seninle.
beş elli altı falan var.
Olur.
beş elli altı var da M dört yok. Buraya da bakayım. O buggy'yi al gidelim. Allah'tan bir tane kit bulmuşum.
Şey, e, senin kaskın yoktu değil mi herhalde? Benim bulunduğum yerde ikinci seviye kask var. Gel istersen onu al.
Yok benim kaskım var.
Kimin kaskı?
Ha tamam.
Biz öndeki evlere bakalım. Ona göre ne kadar.
Şuraya iki tane kit bıraktım ya. Almak isteyen varsa alsın ya.
I got supplies.
Geleceğim alacağım. Al buldum, gerek yok almadım.
beş elli altı var burada.
O zaman da kit buldum.
Yok, çıkmadı ya.
elli altı mı istiyorsun sen kardeşim?
Var var. Burada var.
Düşman görüldü.
Ha tamam. Yo bende var ya üç yüz yirmi üç yüz yetmiş sekiz tane var ya.
Maşallah.
Şu karda bir dürbün bulamadık. Neyse. Hadi çıkalım. İki numara yavaş yavaş. Tek gitme.
Gel altı x atıyorum buraya.
Eyvallah. Üç verdim.
Eyvallah.
Reis sen normalde Pochinki'ye atlamıyor muydun ya? İllegal.
<laughs> Yok o ben değilim.
Benim benim.
Şey miydi o?
Bir numara.
Bir numara.
Evet. İnatçı. Tamam pardon.
Atlardım yine de. Ayrım olduğunu verdim.
Takım işi budur ha.
Kit var içeride, alın.
Takım oyunu istiyorsan sen. Budur yani takım oyunu.
Bir şey söyleyeyim mi? Bazen tek oynamak daha iyi.
Vallahi doğru söylüyorsun.
üç seviye yelek var üstte.
Tek oynanılmaz yani.
Çatıda.
Köprüde araba var. Köprüde araba var.
Tamam. Bekleyelim o zaman.
Yaralamışlar.
Kasıyor ha. Adamlar oradadır bence.
Yaralamışlar. Ha buradalar buradalar.
Tamam bek tamam, bekleyelim. Aslında şu feneri alsak iyi olur.
Dürbün yok fazla, dürbün yok. dört x.
Önümüzdekinde mi? Yarıda, yarıda alan mı? Ha.
Y- Yarıda.
Enemies ahead.
Burada olabilir.
Marked a location.
Fazla dürbünü olan yok.
altı ile bakıyorum ama kimse gözükmüyor.
Gözükmüyor değil mi?
Yok yok.
Pusudadır pusuda.
Tamam, köprüden gelen olur ya. Büyük ihtimal. Biraz bekleyelim.
Aynen.
Ben arabayı almaya gidiyorum.
Şu ben şu ben yukarıdan bir bakayım.
Kasıyor beyler. Kasıyor.
Aynen aynen, adam var orada adam. Pusudadır. Şeytan gibidir.
Araba şurada dursun. Drop'u atmış şuraya.
Düşman görüldü.
Sol tarafa bak.
Yani biri, biri onu oraya bilerek bırakmaz herhalde. Salak değildir herhalde o kadar. Araba geliyor, araba geliyor. Köprüden araba geliyor. Köprüye, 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 köprüye. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk köprüye. Çabuk, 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 çabuk.
Bin bin bin. Binin tarayalım, binin.
Geldim, geldim, geldim. Ben ben indim, ben indim.
Neredeler?
Geliyorlar.
Ha geldi geldi.
Yolu,
Dur dur burada dur.
Toros da geliyor.
yolu keseyim, tarayın.
Durdular orada bence.
O şey yüzünden durdular herhalde.
Aynen aynen, tamam. Bizim Toros şey spam gibi duruyor zaten. Çok göstermeyin, gelince tarayalım. Yatın abi, çok göstermeyin.
Fark ettiler galiba.
Bize mi sıkıyor?
Yo yo bize sıkmadılar.
Aynen fark ettiler bizi.
Hiç ses vermiyor ya.
Fark ettiler.
Yo yo.
Sıkmadılar ama fark ettiler.
Yok ya, bize sıkmıyor.
Bize sıkmıyor. Öylesine sıkıyor ya.
Bu taklidi yapar.
Yok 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 yok, hiç gerek yok.
Yo yo yo.
Yo yo.
Zaten sonra bot gelmez ya.
Gelmezler.
Bu saatten sonra gelmez. Enerjilerinizi basın.
Ne adam kalmamış.
İki numara, biz düşersek sendeler ha, ona göre. Arkadan tara.
E zaten ben de ondan buraya geldim. Hepimiz gitmeyelim diye.
Şimdi gelecekler, alan geliyor.
Enerji basın.
Şu şeyi geçtik diye başlayalım. Community.
İnşallah bir şey bulmuşlar.
Şey, şoföre çalışın.
<laughs> Tamam.
Önce şoföre çalışın, şoföre.
Aynen.
Ara, sonra da arabaya. Tabii.
Hepimiz sıksak zaten tamamdır.
Tabii gelirlerse.
Gelecekler ya, başka çareleri yok.
Aynen. Çok açıktan yatıyorsunuz ha.
Yok ya.
Heyecanı burada zaten. Bunlar geri dönmüş olmasın ya.
Yok abi, şey biraz bekleyecekler.
Yo yo oradalar.
Biraz bekleyecekler, ondan sonra gelecekler.
Enerjilerinizi basın ha.
Bu alan vurar ha.
Yani geri gidemezler. Ta military dolanacaklar. Military'den o bir sürü şey iş.
Bu alan kapansın vurar.
Aslında gemiye binip karşıya da geçebilirler de.
Çok, eğer çoktan geri döndülerse militeriden giderler. Aha da ben
Aa adamlar bile düşürdü yan
Aha.
tah tahmin ediyordum ya böyle bir şey olacağını.
tarafta. Öldürdü direkt. Ay.
Nasıl ya?
Vallahi hile bunu ağacın arkasında oldu.
Abi hayır ya. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Ağacın arkasında ağacın arkasındaydı vurdular beni.
Abi böyle bir şey yok.
Abi gö- getirmiyor bile vallahi. Bu adam tek. Sana
Şerefsiz.
Abi tek aynı anda iki kişiyi nasıl düşürüyor?
sis atacağım.
Şerefsiz ya.
Sana sis atacağım. Geliyor. Geliyor.
Hile hile sen ne kadar sana Allah seni.
Allah belanızı versin ya.
Aynen.
Nedir ya?
Hiledir ha. Beni ağacın arkasında aldı. Şoka girdim. Tek attı ya bir de.
Yok ya, bir iki üç kişiler ya. Lan ne oluyor lan?
Üç kişi olsun.
Denize doğru kaçabilir misin? Oha, ne oluyor?
Gördün.
Yok ya.
Gördün. Tamam diyorum hiledir.
Abi bildirin ya.
Bot hack, bot hack.
Duvar arkası. Röntgen. Bildir.
Kötü amaçlı takım kurmayı seçin, ikisini birden.
Otomatik nişan.
Diğerini de bildirelim.
Mermi hileleri. Duvar hilesi. Bildir. Değiştir. Ve kravatı. İmkansız, baksana on üç leşleri var.
Kötü amaçlı takım kurma da yap.
Yaptım.
Şerefsizler ya. Ne yapıyorlarsa.
Neymiş?
Şimdi izleyelim de. Sesini duyan var mı? Oha. sekiz tane mermisi var.
Bak bak nasıl takip ediyor bak şimdi. Bu hevale banlanacak zaten o. Çakmak galiba. Aha. Evet, hilecileri görüyorsunuz şerefsizler. Ne yapıyor bu ya? Ağaca bile tarıyor. Aha, botu. Hile Ama bot. Nasıl bir botsun sen ya? Hilesiz bile alırdın onu. Hilesi var. Bir de o kadar korkak. Bot hack, bot hack. Bak bak. Helal lan.
Tabi bu da hile değilse. En azından şu hilecileri öldürdü. Evet, bunu YouTube'a koyalım. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi hileciler şerefsizlerin, ahlaksız namussuzların önde gidenleridir. Yani ilk defa sıfır kill, sıfır ya, adam alamadan bitirdik. Neyse, bir sonraki böyle olsun. Hileciler.
Altı.
Ha.